Bu daha küçük.
Derin bak, bu senin ayak numarana göre. Gördün mü?
Numara büyük alsın, seneye giysin.
Aynen, seneye de giysin. Hadi Derin otur, baban şimdi giydirsin sana annem. Olur mu? Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi deniyoruz.
Derin gel.
Derin patenlerini bir giysin bakalım nasıl olacak.
Gel.
Gerçekten de küçükmüş.
Onlar olmaz. Bunlar çok büyük.
Bakar mısınız, bu tam Derin'e göre paten.
Baba sağ taraf, sol taraf.
Bakalım.
Sağ.
Umarım Derin sürebilirsin yani. Ablasının patenlerini sürmeye çalışıyor ama bakalım dengede kalabilecek mi, sürebilecek mi?
Dur, içinde şey var. Dur çıkar. Dur, kalıyor kalıyor, dengede kalabiliyor.
Burası büyük bir alan sonuçta. Şimdi hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bakalım Derin ne kadar dengede kalabiliyor, ne kadar sürebiliyor.
Dur bekle bakalım.
Oo, çok güzel. Tamam. Çok güzel.
Baba.
Arkana dikkat et Derin. Bak gördün mü?
Sürüyor
Bakayım. Dengeyi bırakın bakayım. Derin dengesini sağlayabilecek. <laughs> Bak sağlayamıyor. Onun için biraz Derin'in bence sürmesi lazım. Yavaş yavaş gel. Aferin sana. Elleme ablası.
Ama dengede durabiliyor.
Ya bu tarafa dön bakayım Derinciğim.
Şöyle.
Aferin. O süre süre öğrenecek ablası. Çünkü evde senin patenlerini sürdü. Bak çok güzel dengede kalabiliyorsun Derin.
Aslında baba alın sürüyor.
Çok güzel Derin. Aslında Derin'in montunu bir çıkarsan. Hop. Yok yok. Öyle öyle öğrenecek. Öyle öyle öğrenecek. Bence montunu bir çıkarın.
Montunu çıkaralım, bir daha atlasın.
Evet.
Kaskını da alacağız biz anne bunu.
Kask da alalım evet kafasına.
Kask almaya gerek yok.
Aslında Selin'in kaskı var. Olduğu gibi duruyor ama büyük olur o Derin'e.
Ben hiç kullanmıyorum kask.
Evet, hiç kullanmıyor arkadaşlar. Derin'in Selin arkadaşlar hepsini takım almıştım.
Ama bak şimdi sürebiliyor. Anne yön değiştirebiliyor.
Kaskını, dizliğini, bilekliğini, patenini. Selin sadece patenini kullanıyor. Ha?
Baba ben de bir tane deneyeyim.
Büyük, evet büyük. Numarasının büyük olması iyi bence. Bak güzel sürüyor. Bak gördün mü? Maşallah. Evet öyle yapacaksın annem. V şeklinde süreceksin. Derin çok güzel. Bu arada arkadaşlar Derin 3 yaşında. Bakar mısınız? Derin çok güzel dengede kalabiliyor.
O renk fark etmiyor.
Biraz bazen dengesini şaşırıyor. O da olabilir. Çünkü daha yeni başlıyor. Çok güzel bence. Bravo Derin'e.
Yalnız bir de renk fark etmiyor.
Öyle git bakalım Derincim dümdüz. Rengi fark etmez çünkü numarasını bulamadık yani.
Baba da var.
Numarasını bulamadığımız için bunu da bulabildik. Bu da hatta kaç numaraydı? 26 numara mıydı? 26-28. Derin kaç numara giyiniyor normalde? 25 numara giyiniyor.
Ama 28 de oldu.
28'de bakacağız. Bence büyüdüğünde de sürer. Hadi bakayım toplara kadar git bakalım Derin, gidebilecek misin pateninle? Çok güzel. Aferin sana. Bravo. Çok güzel. Şimdi onu bir topu babana götür Derin. Al bunu topu annem. Şimdi al bakayım babaya götür. Yavaş yavaş yavaş. Oo Derin bak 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 paten sürerken eğildi, topunu da aldı. Şimdi babaya dönelim annem. Hadi babaya dön bakayım yavaş yavaş. Aferin, tutunarak döndün. Birazcık ilerleyen seviyelerde de Derin daha güzel böyle dengede kalabilecek. Arka tarafta siyah olan yer de zaten freni. Aferin.
Nasıl Derin? Güzel mi paten sürmek? Sevdin mi patenini?
İyi.
İyi mi? Keyifli mi?
Dur kaç para oldu? Ben de bunu alıyorum.
Bak.
Tenis oynamak için tenis.
Ne o? Tenis. Topunu da al.
Alacağız.
Bak bakalım. Çok güzel. Bak babası gördün mü? Bayağı kalıyor dengede. Aferin sana. Gerçekten yani herkes de yapamaz ama. Çok iyi.
Ben ilk başta aldığımda böyle azıcık zorlanmıştım.
Çok güzel. Çok güzel. Aferin benim kızıma.
Vallahi sürer ama.
Biz artık dışarıda patenimiz bir taneydi. Şimdi arkadaşlar patenimiz ikiye çıktı. Derin'in de artık patenini alıp çıkacağız. Değil mi Derin? Ah, birazcık hızlanabilir misin Derin?
Ben bunu...
Derin şimdi birazcık hızlanıyoruz. Hadi bakalım topu bana ver. At bana topu. Hızlanıyoruz. Hızlanıyoruz. Hadi bakalım. Birazcık daha. Aferin. Ayaklarını çok fazla ayırma. Çok güzel. Bravo. Oh, aferin kızıma benim. Ha? Akıllı akıllı. Maşallah maşallah. Şimdi bir tane de buradan şapkasını takalım Derin'e. Gel bakayım Derin. S değil mi? S en küçüğü sanırım. XS en küçüğü ama renk olarak... Ha XS bu. Derine göre bu arkadaşlar. Bakalım. Şimdi evet bunu takar mısın babası bir? Benim elimde telefon var. Baban taksın annem bunu. Babası tak bakayım o kasketini de. Bakalım Derin şimdi kasketini de takacak. Tam takım hazır olmuş olacak. Orada ayarı var. Evet. Birazcık daha indir kafasından aşağıya. O kadar mı iniyor? Çok güzel. Çok güzel. Aferin benim kızıma.
Anne kaskımı pembe mi alsam?
Kaskını yok yok. Acıttım babası, yavaş yavaş.
Bu da çok iyi.